Lay la lay lay la lay. Lay lay la lay lay la lay. Lay lay la lay lay la lay la lay. Lay lay la lay lay la lay. Lay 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 la lay. Lay lay la lay lay la lay. Kalemi aldım ele, yazıyorum ben beste. Karanlıklar çökünce gittim başka ellere. Karanlıklar çökünce gittim başka ellere. Sen gittin de olmadı, kalbim hep boşta kaldı. Senin yerin dolmadı, bu kalp unutamadı. Senin yerin dolmadı, bu kalp unutamadı. Ben gece yarısı, sahurun tam sırası, oturuyorum ben bankta. Özlersen gelme valla. Oturuyorum ben bankta. Özlersen gelme valla. Hep takıldığımız sahilde gezerdik el ele. Bu sefer de yoktun, sarıldım ben fenere. Bu sefer de yoktun, sarıldım ben fenere. Takımımın logosu hep huzurla dolu. Öpüp alnına koydun mu, unuturum yokluğunu. Öpüp alnıma koydun mu, unuturum yokluğunu. Sen beni iyi anla, yaz bunu bir kenara. Fener'den vazgeçersem yatırım falakaya. Fener'den vazgeçersem yatırım falakaya. Sen beni anladın mı? Aklına kazıdın mı? Anlamadıysan söyleyeyim, Fener adamı nasıl? Anlamadıysan söyleyeyim, Fener adamı nasıl? Lay lay la lay lay la lay. Lay lay la lay lay la lay.